Merhabalar. Kürt, Türk, Ermeni, Asuri, Süryani, Rum, Yahudi, Laz, Çerkez, Alevi, Sünni, Hristiyan, dinli, dinsiz, kim varsa bizim coğrafyamızda herkes içinden geçmekte olduğumuz bu dönemde büyük acı çekiyor. Acı içinde, üzüntü içinde, kırgınlık içinde, karamsarlık içerisinde ve bütün bunların tetiklediği bir de arayış içerisinde. İnsanlar bir umuda tutunmak istiyorlar. İnsan onuruna yaraşır bir gelecek için bir çıkış yolu arıyorlar. Bu beladan üzerlerine kabus gibi çökmüş bu karanlıktan bir an önce kurtulmak istiyorlar. Dolayısıyla böyle süreçlerde yorum yapmak da çok kolay değil. Üstelik de bazı Kürt ve Türk siyasetçileri gibi sürekli aynı şeyleri tekrar etmek de hoş değil. Çok zorlanarak yorum yaptığımı söylemek istiyorum. Aynı şeyleri tekrar etmekten ben de bıktım çünkü aynı şeyler yaşanıyor ve maalesef ne acı ki ve ne yazık ki daha uzun yıllar aynı şeyler, aynı acılar yaşanacak gibi de görünüyor. Çünkü bu tür süreçler yüzyılda bir yaşanan süreçler. E, yıllardır bunlarla ilgili bir takım tartışmalar oluyor, bir takım yorumlarda bulunuyoruz. Bu yeni sürecin önemi ve özellikleri konusunda kendi çapımda karınca kadarınca uyarıcı olmaya çalışıyorum ama her geçen gün de bu yeni sürecin sahipleri hem dünyada hem bölgemizde hem de Türkiye'de bu sürecin özellikleri, karakteri konusunda her gün herkesi şaşırtan bir takım adımlar, uygulamalar atıyorlar ama yine de insanlarımız geçmişin alışkanlıklarını belki de terk edemedikleri için ya da kendi konumlarındaki bu kaybı, üzerlerindeki bu baskıyı hazmetmekte, buna karşı bir direnç örgütlemekte zorlandıkları için bir türlü gerçekle yüzleşmek istemiyorlar. Gerçekten kaçan bir toplum yapısı var. Orta Doğu toplumlarının genel kaderi öyle. Bir de zaten o ülke siyasetçilerinin de, şark toplumlarının siyasetçilerinin de real zeminde bir siyaset yapabilme yetenekleri çok zayıf. Herkes bir parça gerçek zeminden kopuyor, rasyonaliteden kopuyor. Ondan sonra kendi fikirlerinin, düşünce dünyasının, kendi ideolojisinin esiri haline geliyor. Ona göre bir takım yorumlar, ona göre bir takım beylik sözlerle süreçleri götürmeye çalışıyor. Tabii gitmiyor. Dediğim gibi bu tür süreçler yüz yılda bir süre yaşanan ağır süreçler ve uzun sürecek bir dönem. Böyle bir dönemden geçiyoruz. Hatırlayınız mesela Birinci Dünya Savaşı'na giden süreç Berlin Konferansı ile başlamıştı bin sekiz yüz doksan altı. otuz yıllık bir süreç oldu. İkinci Dünya Savaşı zaten Birinci Dünya Savaşı tamamlanmadığı için yapıldı. Orta Doğu'da bir paylaşım yapıldı. Orta Doğu'da İngiliz ve Fransız emperyalistlerin çıkarlarına uygun dengeler inşa edildi ama Avrupa, Doğu Avrupa özellikle Balkanlar bu sürecin dışında tutulmuştu. Dolayısıyla savaş E, devam etti. İkinci Dünya Savaşı da e, Avrupa'da, Balkanlar'da e, yeni dengelerin inşa edilmesiyle, yeni paylaşımların yaşanmasıyla sonuçlandı. Şimdi herkesin de bütün stratejistlerin de üzerinde mutabık kaldığı bir süreç yaşanıyor. Üçüncü Dünya Savaşı süreci. Bu süreç şimdi Ukrayna, Rusya üzerinden sürüyor. Bir de e, kimi bölgesel çatışmalar üzerinden, kimi iç savaşlar üzerinden de devam ediyor. Ama stratejistler genel olarak bunu bir Üçüncü Dünya Savaşı süreci olarak adlandırıyorlar ve eğer Çin'le Amerika arasında ya da işte Japonya, Çin, Amerika, Güney Kore, Kuzey Kore arasında büyük bir dünya savaşı patlak vermez ise bu sürecin en erken iki bin otuz beş iki bin kırk yılında tamamlanacağını öngörüyorlar. Ee, Arap Baharı'nın çökmesinden sonra, iki bin onlu yıllardan sonra dünyada içine girilen yeni süreç e, aslında işte bir otuz kırk yıl devam edebilecek bir süreç. İşte buna ömür yetirmek, buna yürek yetirmek, buna sabır yetirmek çok kolay değil. Dolayısıyla halklar açısından, ezilenler açısından özellikle çok ağır bir süreç. İnsanların acılarını bu anlamda anlamak lazım, onlara saygı göstermek lazım. Onların üzüntülerine, öfkelerine katlanmak lazım. Onların eleştirilerine tahammül etmek lazım. Onların beklentilerine bir karşılık verilemiyorsa bile saygı göstermek gerekiyor. Dediğim gibi çok zor bir süreç. Benimle de ilgili bir süreç. Yani ben seksenleri doksanları yaşadım. Şimdi ömrümün son döneminde bu üçüncü Dünya Savaşı sürecine denk geldik. Hepsinden daha karanlık, daha kanlı, daha kaotik bir süreç. E, o dönemlerde gazetecilik yapmak da bir anlamlıydı, daha bir farklıydı ama şimdi kırk yıldan sonra aynı şeyler üzerinden yeniden bir takım şeyler söylemek doğrusu pek de şey değil. E, benim için de ikna edici değil. Dolayısıyla bir yerde noktalamak istiyorum ama onun da şeyini bulamıyorum, yolunu bulamıyorum. Ağır bir süreç yaşanıyor. E, ben de böyle sürecin dışında kalmak, e, kendi içine çekilmeyi çok hazmedemiyorum. Dolayısıyla Rojava ile ilgili de özel hassasiyetlerim var. E, süreç e, Rojava açısından da çok hassas olduğu için en azından izleyeyim. Belki de kendi kendimi tatmin amacıyla işte böyle bir tür videolar çekeyim, kendi içimi dökeyim istiyorum. Yoksa biliyorum ki yaptığımız yorumların, yazıp çizdiklerimizin çok büyük etkisi, çok büyük karşılığı yok. Daha uzun sürede olmayacak. Öyle görünüyor. Bir dönem çöktü, yeni bir dönem inşa edilmedi. Çöküşün ortasındayız. Enkazın altında kaldık, hepimiz kaldık aslında. Enkazın altındayız ve çıkış yolu arıyoruz. Canımız yanıyor, üzülüyoruz, kırılıyoruz. Bir çıkış yolu arıyoruz. Ama bu uzun sürecek. Bunun farkında olmak gerekiyor. Birkaç tane somut örnek üzerinden anlatmak istiyorum. Mesela Türkiye'de bugün Kızılay çok tartışılıyor. Ama işte Kızılay çadır satmış, yok Kızılay parayla gıda satmış depremzedelere. Niye bu çadırları depremzedelere vermemiş de karşılıksız olarak gidip yardım etmemiş de niye parayla satmış? Şimdi insanlar yeni süreci anlamakta, kavramakta zorlanıyorlar. O yüzden Türkiye'yi, yeni Türkiye'yi ve onun Kızılay'ını değerlendirmekte de zorlanıyorlar. Eski Kızılay öyle değildi, bu şimdi niye böyle falan gibi sorular soruyorlar. Eski Türkiye yok artık. Bitti gitti, öldü o. Onun ruhuna lanet olsun yani. O, zaten onun yaşattığı acıların sonucunda böyle bir çukura düştük, böyle bir enkazın altında kaldık. Herkes dediğim gibi Kürdüyle, Türküyle, Alevisi, Sünnisiyle, ezileniyle herkes bu çöküşün altında kaldı. Onlar da kaldı. Eski sistemin sahipleri de kaldı. Ama şimdi geçti o. İkide bir eskiyle kıyaslamanın bir anlamı yok. Şimdiki Kızılay cihadistlerin bir Kızılay'ıdır. IŞİD örgütlerin, El Nusra'nın, ÖSO'nun, Hamza Tugayları'nın onlara bütün imkanlarını, onlara Türkiye'nin yayılmacı, Türkiye'nin savaşa endeksli siyaseti gereği onlara kol kanat geriyor. Onların Kızılay'ıdır. Türkiye'nin ezilenlerinin, Kürtlerin, Türklerin, Alevilerin, Süryanilerin, Ermenilerin Kızılay'ı değil. O Kızılay yok artık. Kanı bile parayla satıyor artık Türkiye'nin Kızılay'ı. Dışarıda bir savaş aracıdır, bir savaş kurumudur. Türkiye'nin yayılmacı emellerine, cihadistlerle bölgede bir denge inşa etme emellerine hizmet eden bir kurumdur artık Kızılay. Eski Kızılay yok. Eski Türkiye olmadığı gibi. Dolayısıyla çok şaşırmamak gerekiyor. Yani her olayda böyle bir şaşkınlık yaşanıyor. Ya niye böyle oldu? Bitti o, o, o günler bitti. Şimdiki bu. Daha kötüsü var. Kimse anlamakta e, kararlı davranmıyor. Yani anlamak istemiyor bazıları. Herkes bir parça da böyle geçmişi arar hale geldi. Çünkü bunlar o Kemalist dönemin o baskıcı, tek tipçi, inkarcı, im, imhacı dönemin bile çok üstünde bir zulüm yapıyorlar. Dolayısıyla insanlar o günleri bile arar hale geldi. E, bu anlamda e, çok e, şaşırmamak gerekiyor. E, İkide bir işte Kızılay tartışılıyor. İkide bir siyasiler çıkıyor. Bazı aydınlar, gazeteciler, yazarlar bizim çevreden de birileri çıkıyor. İşte asker niye müdahale etmedi? Depreme niye gitmedi? İşte e, bugün bir tane zaten yorum gördüm. Canım çok sıkıldı. Bir haber de yapmışlar onu. E, ikinci ordu komutanı demiş ki biz depreme müdahale edecektik ama bize emir gelmedi. Ordu komutanı oturmuş ağlamış. Aklımızla alay ediyorlar, bizimle alay ediyorlar, hakaret ediyorlar. Böyle bu tür haber ve yorumlarla da psikolojik savaş yürütüyorlar. Bunun üzerine de düşen olmuyor. İkinci ordu dediğin senin Kürdistan için kurulmuş bir ordudur. Merkezi Malatya'dadır. Malatya'da deprem oldu.
on kilometre ötesindeki e, yak, yıkılmış evlerin, binaların enkazına müdahale etmedi. on kilometre yani. Yürüyerek gidebilirlerdi. Gitmediler. Yok emir gelmemiş, yok öyle değil. İkinci ordu e, Kürdistan'dan sorumlu bir ordudur. Ve savaşa endeksli bir ordudur. Savaş durumunda, savaş durumuna geçirilmiş, teyakkuz halinde olan bir ordudur. Rojava'daki operasyonları orası yönetiyor. Güney Kürdistan'daki operasyonları orası yönetiyor. İçerideki operasyonları orası yönetiyor. Ve yeni savaş için hazırlıklar, yeni operasyonlar işte. Mesela e, geçen sene hep Zap'ta, Avaşin'de bir e, çatışmalı süreç yaşandı. altı yedi ay sürdü. E, bunu yürüten ikinci ordudur. Rojava'da işgal bölgeleri oldu, Rojava'ya saldırılar oldu. Bunun bütün şeyi, komuta kademesi ikinci orduya bağlıdır. İkinci ordu bir savaş ordusudur. Kürdistan'ın kuzeyinden, güneyinden, Rojava'sından, hatta Rojhelat'ından sorumlu bir ordudur. Şimdi bu ordu depreme niye müdahale etti demek abestir yani. Orduyu savaşa göre hazırlamışlar. Ordu savaş bekliyor. Savaş emri bekliyor. Depreme emri falan beklemiyor yani. Dolayısıyla adam e, depreme gitmedi. Gitmeyecek zaten. Ya on binlerce insan enkazın üstünde, e, altında kaldı. Onların üstüne şimdi beton, beton döküyorlar. İnsan hayatı bu iktidar için, bu devlet için, bu sistem için önemli bir şey değil ki. İnsanlar haykırıyor. Bugün bile işte bir takım enkazlardan cenazeler çıktı. Babacan diyor, Davutoğlu diyor, enkazları bir tekrar kontrol edin kaldırmadan. Hayır, Erdoğan bugün gitti işte Adıyaman'da konuştu. E, temelli atıyorlar. Yani seksen beş bin konut yapacaklar o bölgede. Kendi müteahhitlerine vermişler bile. Planlaması bile yapılmış. Bahçeli bugün diyor ki yirmi bir günde ayağa kalkıyoruz diyor. Yani depremi depremi bıraktılar. Seçim gündemine döndüler. Savaş gündemine döndüler. Seçim onlar için de çok önemli değil. Seçim de yine e, bir türlü baskı hileyle bu seçimi alacaklar ama savaş. Dünyada bir savaş hali var. Orta Doğu'da bir savaş hali var. Türkiye'de de sürekli bir savaş hali var. Bu sürekli savaş hali devam edecek. Burada hak, hukuk, adalet, demokrasi, normalleşme olmayacak. Uzun yıllar olmayacak. Herkesin buna göre bir tedbir alması lazım. Buna göre bir önlem alması lazım. Buna göre bir politika üretmesi lazım. Her gün sanki yarın değişecekmiş gibi bir hayal satıyor birileri. İçimizde de var. Bizim Kürt siyasetçileri de öyle. Özgürlük çok yakındır diye demeçler veriyorlar. İşte yazılar yazıyorlar. Ne bileyim açıklamalar yapıyorlar. Bu sene işte çözeceğiz şu an. Yok öyle bir şey yok. Yani canımız yanıyor. İşte bugün Şengal'da yine e, bir e, seyir halindeki aracı vurdular. İki tane Şengal Savunma Birliklerinden komutan, genç komutan hayatını kaybetti. Bugün yine Haseke'de bir bombalı saldırı oldu. İnsanlar hayatını kaybetti. E, Afrin'de bu yayına girmeden önce o bölgede E, Şehba bölgesinde SİHA'lar uçuyordu. Savaş hazırlıkları sürüyor. Medya savunma alanlarından bugün açıklama gelmiş. K C K bir eylemsizlik kararı almıştı, onu ilan etmişti. O da boşa çıktı. Çatışmalar başlamış. iki üç gündür medya savunma alanlarında çatışmalar var. Ve medya savunma alanlarından gelen haberlere göre orada da işte fosfor bombaları, yasaklı silahlar kullanılmaya devam ediyor. Savaş hali sürecek. İçeride veya dışarıda savaş hali devam edecek. Bu sadece Türkiye ile ilgili, Erdoğan'la ilgili değil. Türkiye'nin bir milli hedefi var, bir stratejik hedefi var. Kürtleri çökertme planı var, tasfiye etme, Kürtleri biat etme planı var ama onun dışında başka şeyler de var. Birlikte hareket ettiği bölgesel güçler de var. <clears throat> Mesela Birleşik Arap Emirlikleri, mesela Katar, Erdoğan'ın bir an önce ayağa kalkıp bu depremi kapatıp e, kendi gündemine geri dönmesi için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Arabistan yapıyor, e, İsrail yapıyor, başka ülkeler yapıyor. Sebebi var. Savaş hazırlıkları var, savaş süreci var. Bugün Azerbaycan ordusu e, alarma geçirildi işte. Aliyev emir vermiş Naçivan'daki birliklere savaşa hazır olun. Her taraftan savaş sesleri yükseliyor. Savaş tamtamları çalınıyor. Böyle bir süreçte e, seçimle, e, böyle bir süreçte gerçeklerden koparak, gerçeklere sırtımızı dönerek bazı şeylerin sandıkla değişeceğini, düzeleceğini düşünmek çok naifliktir. Bunu kaç sefer söyledim, bundan beş altı ay önce de söyledim. Zor bir dönemden geçiyoruz. Çok ağır bedeller ödüyoruz. Çok ağır bedeller ödemeye de devam edeceğiz. Bunu bir karamsarlık olsun diye, bir umutsuzluk olsun diye söylemiyorum. Ama gerçek bu. Dünyanın gerçeği bu. Orta Doğu'nun gerçeği bu. Türkiye'nin, Kürdistan'ın gerçeği bu. Savaş gerçeği. Dünyada da bir savaş var. Dünyada savaş sadece Rusya ile Ukrayna arasında sürmüyor. Onların etrafındaki güçler arasında sürüyor ama ekonomik savaş var, istihbarat savaşları var, e, askeri teknoloji savaşları var. Yani dünyada da her ülkenin içinde de her ülkenin başka güçlerle hem birlikte hem karşı karşıya içine girdiği canhıraş bir mücadele süreci yaşanıyor. Her türlü araçla kullanılıyor burada. Her türlü yol yöntem mübah sayılıyor. Dolayısıyla öyle yani e, çıkıp işte bugün şu oldu, şöyle olacak, işte bunlar bir araya geldiler, böyle olacak. E, işte seçim kararı alınacak, işte yani onları ben de yapıyorum. Yani yaptığım zaman da gerçekten biraz da huzursuz da oluyorum. Söylesen olmaz, söylemesen olmaz gibi bir e, süreç yaşanıyor. Son olarak söyleyeceğim şudur. E, ağır, çok ağır bir e, süreçten geçiyor dünya. E, Türkiye, Kürdistan bundan nasibini alıyor. Türkiye'nin başındaki bela, iktidar belası değil sadece bir devlet, bir strateji, bir milli siyaset belasıdır. Bir karar alınmış.
Yeni döneme, bu içinden geçmekte olduğumuz sürece uygun olarak ona uygun planlamalar yapılmış, hazırlıklar yapılmış. E, devletler sabahleyin kalkıp akşam siyaset değiştirmez, akşam yatıp sabah hedeflerinden vazgeçmiş olmazlar. Düşerler, kalkarlar, bir takım taktik manevralar yaparlar ama asıl hedeflerine doğru da adım adım ilerlerler. E, Türkiye'nin bu süreçteki, bu üçüncü Dünya Savaşı süreci adını verdiğimiz süreçteki hedefleri bellidir. Kürt hareketini, Kürt özgürlük mücadelesini bastırmak, tasfiye etmek, e, olabiliyorsa güneyde Rojava'daki işgal bölgelerini Türkiye'ye entegre etmek, katmak, e, kuzeyde e, Azerbaycan'la, Karabağ'la İran meselesini bir biçimde engel olmaktan çıkarmak, Orta Asya'yla e, koridoru açmak, e, Libya'dan Kazakistan'a kadar, e, hatta Çin'e kadar uzanan coğrafyada bir takım çıkar alanları yaratmak. E, bunun için onlar da sekiz on yıldır her tarafta agresif bir biçimde her yerde saldırıyorlar. E, her türlü aracı da kullanıyorlar. Kendi e, içlerinde de bu siyaseti sürdürmek için e, halka rağmen, halkı ciddiye alan yok. İşte dediğim gibi elli bin kişi, altmış bin kişi belki enkazın altında kaldı. Adamlar üstüne bir bardak su içtiler yani. Dolayısıyla halka rağmen kurulan bir cumhuriyetti zaten. Eski cumhuriyet de öyleydi. Yenisi de bu öyle. Kemalist Cumhuriyet de öyleydi. Bu yeni İttihat Terakki Cumhuriyeti de öyledir. Bunların fıtratında, bunların karakterinde halka, halkın taleplerine kulak vermek, halka rağmen kurulmuş devletlerdir, sistemlerdir. Halka rağmen de devam edecekler ta ki bir gün yıkılıncaya kadar. Nerede ne zaman yıkılacağını ömrümüz, ömrümüz vefa ederse göreceğiz. Zaten üzgün olduğunuzu biliyorum, zaten kırgın olduğunuzu biliyorum, zaten acılı olduğunuzu ve öfkeli olduğunuzu biliyorum. Dolayısıyla sizi daha fazla acıtmak da istemiyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın, iyi bir akşam diliyorum.